Bir. Kayıt toksit ondan. Kayıttayız tamam. Bir tane daha alkol içeyim dur ya.
Kayıttayız diyor.
Ah.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Hem bir sigara içeyim hem de bir bira içeyim.
Hızlı hızlı bitirme ya.
<laughs> Hızlı hızlı bitirme yavrum.
Çok pahalı lan. Oğlum bir tane kutusu kaç para?
Ne?
Bir tane kutusu kaç para?
Bak normal biralar 40 demişim. 70-80 lira ama benim aldıklarım 400 küsür falan.
Abi neden sıfırdan açtın?
Kanka bir kere o modu kaldırsam bile artık kasıyor. Ben onu kaç kez deneyimledim.
Evet. Çünkü biz beraber ölüyorum.
Bay bay.
Nasıl ölüyor lan bu?
Abi kaldı
Buzun içine girdim. Allah kahretsin.
Oğlum şu an
Ha, kırdım ben kırdım. Ben kendimkini kırdım. Kırın toprakları kırın. Dolandırıcı. Tamam ben buradan çıkarım. Benim için dert değil.
Abi
Seçilen biyomda oynanır abi.
En kötü bir lan. En zor bir lan.
Koşun abi, ben kardan kurtulmak için çaba gösteriyorum.
Ben buldum
bu tarafta, bu tarafta. Nereye gidiyorsun?
Aa! Ah! Ah!
Abi ben buldum bu arada normal bir yer.